Herkese merhabalar dostlarım. Şimdi Missus T'nin Chapter beşinci bölümündeyiz. Bir dakika çıkayım da şunu göstereyim. Aa bakın burada şu an. Bakın out of, bakın şimdi The Contract Plan, yani Missus T'nin gizli heykelini görmüştük. Şu an ekranda çıktı yani. Şimdi out of control. Kontrolden çıktı. Çıkması. Kontrol çıkması yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Looks like Missus T won't be bouncing back from the disaster. Missus T bence kilo kilo almamalı diyor. Şimdi bakalım ne yapacak. İyi izleyelim. Oha, çok iyi. Dostlarım kusura bakmayın. Se- sesi birazcık açıktı. Ya yuh. Bak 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 ne yapıyor? Aa, şifre koymuş.
No one can mess with my equipment now.
Kimse benim şifremi öğrenemez dedi. Ben öğrendim bile. Görsen gör. Ben öğrendim bile. Başlıyoruz. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa bakın çok üzülürüm ha. Bakın böyle hüngür hüngür ağlarım şeyde. Şimdi açalım kapımızı. Kilerde bir şey var mı? Kiler. Kilerciğim. Aa burada. Dostum çekici aldım. Çünkü çünkü neden biliyor musunuz? Çekiç kapıyı açmama, açmamda yardımcı oluyor. Bir dakika, ne yapacağız şimdi? Kapatayım. Aa, su burada. Parmak izi de ödüyor. Ama bunu almak için bana bir bant lazım. Bantı al alamıyorum. Boşver. Şimdi dostlarım. Lan bir dakika. Nereden gördü bu? Nereden gördü bu? Aa, gelemez ki. Hadi gel. Hadi gel. Bak buradayım. Bak buradayım. Seni gidi seni ya. Dostum oradan gelemez ki, orası kapalı. Aa, ofisten ofisten şey giriyor.
I will punish you, you little rascal.
Seni bir yakalarsam gününü göstereceğim dedi. Şimdi parmak izini bantlamak için. Aa, bant buldum burada. The spider fingerprint scanner.
Beni görmedi. Missus T, where are you diyecektim manyak ya. Gel gel buradayım gel. Allah nasıl geliyor nasıl? Nasıl geliyor ya? Haldıra haldıra geliyor ya. Geçen bölümde sormuştum. Missus T'nin gizli heykeli vardı. Buradayım. Gelsene. Kedicik. Ana. Ana şey girdi eve. Ya eve girdiyse nasıl ben şey yapacağım? Bak. Allah. Televizyon odasına gidiyor. Umarım beni görmez. Umarım. Ya takıldım ya. Allah. Gelemedi ki. O böyle. Buradayım. Buradayım lan. Aa görmüyor bu. Manyak manyak göremez tabi. Bak bir dakika. Bir siz oradaysa ben nasıl alacağım onu? Bak. Nasıl alacağım onu ben? Bak. O geliyor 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 kaç kaç kaç. Buradayım. Allah. Göremiyor ki bu. Göremiyor ki. Dostlarım bakın Missus T suyun oradaysa nasıl alacağım ben? Gitmesini bekleyeceğim biraz. Şöyle durdum burada. Birazcık gitmesini bekleyeceğim. Sonra ben parmak izini alıp gideceğim buradan. Baksanıza takılı kaldı ya. Tipe bak. Bak bak. Orada takılı kaldı gördünüz mü?
There goes that stupid bell again.
Zil çaldı, dur bir bakayım dedi. Geçen bölümde de bunu sö- söylüyor söylüyor. Ben zili çalmıştım. Bir dakika. Acele etmem lazım. Acele edeceğim. Acele edeceğim. Parmak izini buldum. Aa dostlarım. Orada orada. Orada. Kapıya çıksın. Aa çıktı. Vallahi billahi çıktı. Aa dostlarım orada takılı kaldı. Ya, bu itemi kullanarak yüzde item eşyayı kullanarak kapıyı açabilirsin dedi. Ee, bana şey lazım. Bir süper yapıştırıcı. Süper yapıştırıcı nerede olur? Çalışmalar çalışmalarda kullanılır. Ya ya da neyse boş verin. Bak workshop'ta bir yerde olması lazım. Bak nerede? Super glue. Aldım super glue'yu. Stupid. Boş ver. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yukarıya mı geliyor? Allah. Bir dakika, bir dakika. Bir yere saklanacağım. Bir yere saklanacağım. Aa buraları da kilitlemiş. Zeki Misti'ye bak sen. Baba baba şüphelendi. Nereye gidiyor?
Aşağı iniyor. Aşağı iniyor. Git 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 Missus T'cim git. Aa, aa şey yaptım. Access granted. Geliyor vallahi geliyor. Bir dakika. Şu kodu alayım da fark etmesin. Aldım. Gel gel. Buradayım gel. Gel buradayım. Gel buradayım. Gördü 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 vallahi gördü. Dostum şeyden kaçıyorum. Ofisin oradan. Ve kaçtım.
Stay out of my house, you little brat!
You. Evimden git. Evimden git dedi. Bana bak, senin evinde bizim de evimiz he. Sen bizi kovdun. Buradan zaten. Aha dostlarım bakın. Şimdi bakın topa geldiler ya. Bir topa yapışacak. Aa topa yapıştılar. Aa topa yapıştılar. Boing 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 boing. Aa yapıştılar birbirlerine. Francis, Francis biz bunu nasıl durduracağız? Oo çok acıdı. Ayı. Evet dostum böyle de böyle de geberdiler ta kendisi.
Günaydın gençler. Hoca geldi, hoca geldi.
Böyle de geberdiler yani. Ne yapalım? Ya, gebermeleri lazım. Boş ver. Şimdi bir dakika ne yapacağımı bir bakayım. Benim şey böyle oldu ya. Bir saniye dostlarım. O, o, bir dakika. Bir dakika şimdi. Bunları yapmıştık zaten. Lobstruck. Şimdi. Şimdi hangisini yapalım? No more mister Valentine. Yapalım. Kapat şu reklamı da. Missus T bir aşk dansı falan istiyor herhalde. Bir robot şeyi.
Ooh, dancing robot.
Oo, dans robotu.
Dancing. Adjusts his
Bu dans ediyormuş acaba, öyle mi?
Hmm.
Diyor. Hmm. Bir çalıştırayım bakalım. Aa, robot canlandı. Bak robota ne yapıyor? Robota ne yapıyor? Aa disk. Dur bir dakika. Diskin oradaydı. Bir saniye.
Bir saniye. Dostlar kusura bakma, böyle bazı uzun reklamlar da oluyor. Geçen bahsetmiştim ya da dün. Bilmiyorum artık. Başladık. Missus T'nin dansını mahvet dedi. Kesin kesin Francis, bak Francis Murat var ya bak. Murat yani ben onun ismini Murat verdim dostlarım. Ya bakın. Böyle kel dediği için Francis demeyelim. Murat diyeyim ben. İsmini böyle yaptım dostlarım. Yani Francis, yani ay özür dilerim. Murat versus Missus T kapışması falan. Şimdi dostlarım mutlaka yorum bırakmayı unutmayın. Bırakmazsanız vallahi bir daha video çekmem. Öyle kalırsınız. Şimdi ne yapacağım? Elimde çekiçle geziyorum resmen. Şimdi bir dakika. Bana bir tornavida lazım. Bu diski bozmak için. Başarı söylüyor. Bir dakika. Bunu aldım. The Wire Cutter. Dünyadaki en iyi dünyadaki en iyi dansör ortaya çıkart dedi. Bakın burada bir tane alet kesici. Bir dakika, orada mı orada mı orada mı, yok değil. Dostlarım orada. Harbiden orada. Ney? Ney?
Stay out of my house, you little brat!
Huh. Sonunda kurtuldum. Aç kapıyı. Oh. O neydi ya? O sürmüş dibimdeydi. Dibime kadar geldi. Missus T'nin lan bir dakika. Bir dakika. Missus T'yi oradan görebilir miyim? Aa, görebilirim. Allah. Görecekti beni. Görecekti. Harbiden beni görecekti dedim. Bir dakika. Şimdi ne yapacaktım? Aga. Hayır, çadır. Dostum şimdi bana bir tornavida lazım. Açmak için. Açmak için tornavida gerekiyor. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ben. Belki vardır burada diyeceğim. Ha. Anahtar. Yeşil anahtar. Bir dakika. Yeşil anahtarı aldım. Lazım durur bana. Workshop'a baktık, orada değil. Yani çalışma odasına. Şimdi şekil odasına bakıyoruz yani. Şekil veriyorsunuz ya böyle desene ya da. Öyle şekil verme odasına geldim. A, G, Y, M.
Burada bir tane böyle yüz vaylı disk, disk buldum. Acaba bunu mu takacağız biz? Aa, kahvesini içiyor. Sen hiçbir sis değil. Bugün sana rahat yok bugün. Aç kapıyı. Sana bugün rahat yok mu sisli? Lan? Nasıl gördü oradan? Allah Allah dedi ya, ben şuradan kaçarım abi. Allah!
I will make sure you'll never bother me again.
Seni bir daha yakalar, seni bir daha görürsem bu sefer seni bir yakalarım dedi. He he misli. Biz de sanki yalanlara kandık ya. Baksana dostlarım, bakın diyor ki seni bir yakalarsam mahvederim falan. Sen bir kere şeyini düşün ya. Çocukları kötülüğünü düşün sen. Allah Allah. Dostlarım her yeri kilitlemiş ya. Yukarıya gideyim. Yukarıya gittim. Uh vallahi gittim. Gittim vallahi gittim yukarı. Ne yapacağız şimdi? Disk burada. Tornavida bulabilir miyim? Tornavida buradan. Tornavida. Aga tornavida. Bak tornavida. Bir tane buldum. Altınım niye yok? Burada neden altınım yok benim? Dostlarım benim burada altınım yok. Bakın bir buna bakın. Bir dakika. Eli... Dostlarım uzun zamandır böyle reklam izledim. Yani şey oldu. Böyle tornavida almayı başarabildim ne de olsa. Şimdi dostlarım siz de aşağıda geziyor. Şimdi dostlarım, aa bak o kapıdan çıkacak. Missus T. Allah bir dakika. Bir dakika gideyim gideyim. Bir dakika, inne, inne gidiyorum sanki. Bir dakika. Allah! O nasıl bir karşıma çıkma ya?
I'll punish you, you little rascal.
Gel gel buradayım gel gel. Gel. Aa gelemedi. Bir dakika oyunum mu kastı? Bir dakika oyunum mu kastı? Oyunum kastı gibi. Dostlarım oyunum kastı gibi sanki. Haydi. Tamam. Şimdi ne oldu? Aa! İpleri kesmeyi unuttum. Hayır. Bir dakika. Benim param niye böyle az?
E o kadar para harcamıştım ya ona. Neyse boş ver. Yenisini bulurum.
Ooh! Dancing robot. Best way to learn dancing. Adjusts his steps to speed of music. Hmm.
Aa, robot çalıştı. Aa, robot canlan. Bak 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 bak. Resmen böyle bir şey görmedim ben. Allah Allah. Bak böyle bir şey görmedim. Boş ver. Find a way run ruin Missus T dance. Missus T'nin dansını bozacak bir şeyler bul dedi. Bir dakika. Hmm, şimdi. Aa, kira tornavida varmış. Driver wisely. Şimdi bir dakika. Diski nerede bulmuştuk? Ofiste bulmuştum. Bakın diski de aldım. yüz vibe ve yüz vibe diyelim. Wow man. Aa, atladım oradan, kusura bakmayın. Burada bir tane pense var. Alalım pensemizi de. En iyi kesmeyi yap. Bir dakika. O geliyor geliyor. Gelsin gel. Geliyor. Vallahi geliyor. Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Takıldı. Takıl takıldım takıldım. Aa, gelme gelme gelme. Gelme gelme gelme. Allah dostlarım birazcık çıldırdım da biraz Misty'den korkuyorum bak. Nasıl geliyor nasıl? Gel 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 gel. Senden korkan senin gibi olsun gel. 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 Senden korkmuyorum. İstediğin kadar kovala, beni asla yakalayamazsın. Takıldım, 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 takıldım. Kaçacağım, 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 kaçacağım. Takıldım biraz. Şimdi acele etmem lazım. Şimdi dostlarım bakın tornavida koydum.
Bunu koymadım, bunu koymadım. Ve kaç, ve kaç, ve kaç, ve kaç, ve kaç. Şimdi final koşumuzda sıra. Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Takıldım takıldım, ne oluyor? Takıldım, oyunum kastı, bir şey oldu bana. Allah Allah dedi genç Osman. Kaç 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 kaç. Bir dakika, oradan mı geliyor? Yuppi.
I will punish you, you little rascal.
Dostlarım merdivenden nasıl da indim gördünüz mü? Nasıl da indim gördünüz mü? Bak beni bir tebrik edin ne olursunuz. Uy. Neyse şimdi bu bunu izledikten sonra bu videoyu burada sonlandıracağız dostlarım. Ama lütfen bak, abone ve like sayımız çok ama çok az. Ne olursunuz bak, ben size hep abone oluyorum zaten. Bazılarınıza abone oldum ama bazılarınız da olmadım. Birazcık kötülerdi o yüzden. Yani birazcık kendinizi geliştirin. O gidiyor şimdi. Missus T, bizim gıcık Missus T. Ne yapacağız? Aha. Suslarım. Aha. Aa, robot delirdi. Robot delirdi. Aa! Missus T sal- <laughs> Arabada tamponunu attı. Çok iyi.
Doyumsuz sohbetleri uzatmanın formülü eşittir İçim süzme yoğurtlu nefis haydari artı tarator artı atom artı rengarenk mezeler.
Arabanın tamponunu attı ya.
Kıvamı pürüzsüz, lezzeti ödüllü içim süzme.
Baba. Dostlara bakın. Gördünüz şu an. Bakın tamponu bak şöyle çevirdi, tamponunu attı Missus T'ye. Evet dostlar, bugünlük video bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.